Arkadaşlar, artık benden iki tane var. <laughs> Ben ve bacağım. Evet. <laughs> Şu anda aynı anda iki tane Roblox karakterini yönetiyoruz. Bir ben varım, bir de bacağım var arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bir ben varım, bir de bacağım var. Selam, ben Samet Karataş'ın bacağı. Ne haber? Aa merhaba, ben de Samet Karataş, memnun oldum. Arkadaş olalım mı? Ben bacak. <laughs> Oğlum şizofrene bağladım iyice. <laughs> Tamam tamam, neyse, hadi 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 gelin oyuna başlayalım arkadaşlar. Neler yapabiliyoruz? Ha buldum, tamam. Bekle, fırlatacağım galiba arkadaşlar. Yukarıya fırlatabilir miyim bunu sizce? Şöyle fırlatabilir miyim? Hop! Aha, yaptım mı? Aa, orada mı kaldı? Yapma! Hayır! Hayır! Abi fırlatıyordum ya. Şurada sıkıştı. Keşke düğmenin üstünde dursaydı. Hayır ya. Neyse, oyunu bug'a soktum arkadaşlar. Bir şekilde buraya çıktım. Şu kutuyu şöyle düğmenin üstüne ittirebilir miyim sizce? Yapabilir miyim öyle bir şey? Dur bir. Abi oyunu bug'a soktum şu an. Oyunu bozdum. Normalde böyle bir şey yok arkadaşlar ama ben nasıl yaptım bilmiyorum. Abi tam sıkıştı şimdi. Vallahi kutuyu tam sıkıştırdım. Yapma be abi. Abi yapma be abi. Hadi ya, biraz şöyle kay. Biraz şöyle kay. Aha oluyor oluyor, dur. Ben bunu buradan çıkarırım. Arkadaşlar kutuyu tekrar fırlatmayı deneyeceğim. İnşallah düğmenin üstüne gelir. Atıyorum. 1, 2, 3 hop. Oldu mu? Ya gene olmadı. <laughs> Ya vallahi hayattan soğudum ya. Niye öyle oluyor? Niye öyle oluyor şimdi? Hayır, niye yani? Ha bir dakika. Ben elimde kutuyu tutarken diğeriyle arkadaşlar kutunun üstüne basıp buraya çıkacağım. Tamam. Bizim kutuyu buraya fırlatmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kutu bize lazım. Anladım. Şimdi ben buraya geleceğim. Daha sonra bu buradan çıkacak. Bu vücutla buraya çıkmış olacak. Sonra <laughs> sonra ne olacak oğlum? Lan gene böyle kaldım. Ha bir dakika, bölüm bitmiş zaten, tamam. Bir şey yapmama gerek yok ki. Ben sadece parkuru yapacağım. Tamam, pardon. <laughs> Pardon, bölümü bitirmişim arkadaşlar, pardon. Benim biraz kafa durdu da. <laughs> Videoda olunca bir de insan biraz heyecanlanıyor. Ne yapacağımı bilemediğim için arkadaşlar şey yapamadım yani. Kafam karıştı, kusura bakmayın. Oluyor öyle. Hop tamam, bölüm bitti arkadaşlar. Hop gidelim şuradan. Tamam güzel. Oyun bitsin artık. Abi oyun bitmiyor. İnanamıyorum. Ne yapacağım burada? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden oyun? Aa tatravalli. Bir dakika. Hop şuradan atlasak. Ha tamam. <laughs> Bekleyin. Vücut burada kalacak. Bacakla da yukarıdan zıplayacağız, tamam. Ama oyunu güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Ben çok sevdim. Neyse. Şimdi şunu aşağıya düşüreceğim. O sırada diğer karakterim gelecek ve onu şuraya ağırlık desteği olsun diye buraya koyacak. Diğer karakterimle eski vücudum birleşecek. Aynen öyle. Ve şimdi buradan zıplayıp bir sonraki yere geçeceğim. Güzel. Bu ne? Bu neymiş? Hop. Aa top atıyor. Arkadaşlar bakın, top fırlatıcısı var burada. Ne ki bu? Aa arkadaşlar burada top fırlatıcısı var. İçine girebiliyor muyum? Aa içine girdim. Kendimi fırlatabiliyor muyum? Aa fırlatamıyormuşum. <laughs> Bu nasıl bir makine lan böyle? Neyse tamam. Arkadaşlar bundan sonraki bölümleri siz yapın isterseniz. Bakalım kaç tane bölüm geçmişiz bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Oo, bayağı bir bölüm geçmişiz arkadaşlar. Evet, gerçekten bayağı bir bölüm geçmişiz. Eğer oyunun devamını merak ediyorsanız siz kendiniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu yapan kişiye de biraz destek